Sadece kardeşlik bağlarının iyi güçlendirilmesi gerekiyor. Sevgi bağlarının iyi güçlendirilmesi gerekiyor. Ben dışarıya çıkıyorum. İnsanlara bakıyorum. İnsanların yüzü gülmüyor. Yani ben epeyden beri dışarı çıkmıyordum. Bu aralar sık sık çıkıyorum. Kimse birbirinin yüzüne bakmıyor. Kimsede bir sevgi alameti yok. Yüzleri donuk. Bir kere bu belanın kaldırılması lazım. Bu sevgi niye gitti bu bizim milletimizden? Bu neşe niye gitti? Bunu hemen halletmek lazım. Çünkü ruh enerjisi gitmiş. O ruh enerjisini yeniden bizim milletimize vermek lazım. Sevgi gözüyle yaklaştırmak lazım birbirlerine karşı. Mesela Kürdür, Lazı, Çerkez bunlar hepsi Türktür. Başka bir kavim yoktur Türkiye'de. Yani bu tamamen zorlamadı. Benim çocukluğumda benim Kürt arkadaşlarım vardı. Biz bilmezdik öyle bir şey. Yani sorup soruşturulduğunda zoraki öğrenirdik Kürt olduğunu. Ya bana ne Kürtse, bana ne Çerkezse, yani ne ilgilendirir beni? Türk'üm diyorsa Türktür ve bu Türkiye'nin içerisinde yaşadığına göre ya bize ne faydası olacak bunun? Yani Kürt olması ne fark edecek? Türkçe biliyorsa, Türk gibi yaşıyorsa, Türkiye'yi seviyorsa Türktür adam işte, bu kadar basit. Yani kan bağını araştırmak, araştırdığında o Hititlere kadar da dayanabilir. Sümerlere de dayanabilir. Yani adam ben Sümerliyim mi diyecek? Hitit ihtilali yapmaya mı kalkacak? Sümer ihtilali mi yapmaya kalkacak? Gider de gider onun sonu. Bunlar çok mantıksız şeyler. Bunlar gereksiz şeyler.